Meclisimizde öncelikle başlayan, ardından makam odasında devam eden bir olayı hep beraber yaşadık. Mecliste belediye başkanının görevi meclis düzenini sağlamaktır. Meclisin nizamını sağlamaktır. Meclisin düzeniyle alakalı bir bozukluk varsa, düzeni bozan varsa da yetki gereği, görevi gereği düzeni bozan kişiyi dışarıya davet eder, dışarıya çıkartır. Dün de Aksu Meclisimizde böyle bir olay yaşandı. İYİ Partili meclis üyesi Aksu Belediye Meclisi'nde oy birliğiyle gelmiş olan Aksulu vatandaşlarımızın hizmetine, Aksulu vatandaşlarımızın faydasına olacak bir işle alakalı altıncı maddeyle ilgili ortamı germeye, oy birliğiyle geçen komisyondaki bir maddeyi vatandaşlara yerel seçime yönelik mesaj vermeye yönelik çirkin bir eylemde bulunmuşlardır. Vatandaşımızın tamamen Aksu Belediyesi olarak hizmetine yönelik yaptığımız çalışmada belediye başkanımızın sözünü keserek, söz vermeden söze dalarak meclis ortamını bozmuş ve meclisten belediye başkanımız kendisini dışarı yetkisi gereği göndermiştir. İl başkanı, İYİ Partili il başkanı ve başkan yardımcıları ve meclis üyelerinden oluşan yaklaşık otuz kişilik bir grup belediye başkanımızın makamında adeta bir baskına gelircesine mafyavari bir üslupla, kabadayı bir görüntüyle hoş geldiniz buyurun diyen belediye başkanımıza biz buraya hesap sormaya geldik diyerek söylemle ortamı germişler, racon kesmeye, kabadayılık yapmaya ve mafyalığa soyunduklarını görmüş bulunmaktayız. Bu çirkin yaklaşım hiçbir partiye yakışmaz. Antalya böyle yönetilmez. Antalya'yı yönetmeye böyle talip olunmaz. Antalya'da hizmet üretmek, hizmete talip olmak istiyorsanız önce vatandaşın gönlüne girin. Kabadayılıkla Antalya'yı yönetmekten vazgeçin. Ortamda arkadaşlarımızın sükunetli davranması, ortamı yumuşatmaya çalışması, bunlara kabadayılıklarına fırsat vermemeye çalışmaları neticesinde her ne kadar yaklaşım gösterilse de olumlu bir şekilde maalesef kendileri orada bir racon kesme davranışında ve makamı basma, makamda saygısızlık yapma cesaretinde bulunmuşlardır. Biz bu husustan dolayı Antalyalılarımıza, Antalyalı hemşerilerimize, Aksulu vatandaşlarımıza İYİ Parti'nin yapmış olduğu makam odasına hunharca saldırı mahiyetindeki girişimi, kabadayı gibi gelip hoş geldiniz diye buyurun diyen belediye başkanına yapılan saygısızlığı, orada bulunan vatandaşlarımıza, meclis üyelerimize karşı takınılan tavrı ve tutumu yakıştırmadığımızı ve kınadığımızı buradan belirtmek isteriz. Biz belediye başkanımızın da, meclis üyelerimizin de, teşkilat mensuplarımızın da yanındayız, arkasındayız. Kimsenin yaptığını yanına kâr bırakacak değiliz. Bununla ilgili de yasal haklarımızı ve girişimlerimizi yapacağımızı buradan kamuoyuna duyurur. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarım.
Altıncı gündem maddesi.
Oy birliği var komisyonlardan gelen. Toplu oylansın dediğimizde işte kendine göre bir hesap olan grup sözcüsü arkadaşı İYİ Parti'nin şey yaptı. Burayla ilgili konuşma yapmaya başladı. Neyse, grup sözcüsü olarak konuşmalarını dinledik. En son biz toparladığımızda, toparlamaya başladığımızda araya girdi, ortalığı gerdi. İşte istediği ortam oluşturmaya çalıştı. E, meclisin de bir çalışma şeyi var. Meclis başkanı ya da belediye başkanı olarak benim oradaki görevim orayı, oranın şeyini korumamız lazım. Gerekeni yaptık. Ama aradan yarım saat geçtiği zaman yani il başkanı geliyor, ilçe başkanı geliyor, Korkuteli'den meclis üyesi de geliyor.
Neyse.
Sonra bakıyoruz nerede ne varsa toparlanmış otuza yakın kişi geliyor. Bunun başından bir kurgulama var. Yani yarım saatte nerede nasıl toparlandı dediğim zaman işte başkanımızın dediği gibi buradaki amaç ne? Gündem, gündem oluşturmak, gündemde kalabilmek, işte engel olma falan, bizi işte şey altına almaya. E, hesap bu. Bu siyaset olmamalı. Biz hep şunu söylemişizdir. Siyaset yerelde de genelde de olsa hizmet yarışı olmalı diyoruz. Ama bunlar hala eskilerde. Yani bunlar halkın içine girdiği zaman da zaten gereken dersi alıyorlar.